Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Ayaktayız. Ayaktayız, direneceğiz. Hiç moralinizi bozmayın.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Evet. Burada bizi sindirmeye çalışıyorlar. Orta Doğu'daki gelişmeler, Türkiye'deki gelişmeler, Kürtlerin artık demokrasi ve özgürlük için ortaya koyduğu mücadeleyi maalesef hazmetmiyorlar ve Kürtler hiçbir hakka, hiçbir hukuka sahip olmasın diye bugün bir sindirme, çökertme politikası izleniyor. Biz bunları geçmişte de yaşadık. Daha önce de bir açıklama yaptık. seksenli yılları yaşadık, doksan dört doksan beş yılları yaşadık. Zulüm politikasıyla karşı karşıya geldik. Sindirmeye çalıştılar. Ama olmadı. Bu halk özgürlüğü için, demokrasi için, özgür demokratik bir gelecek için asla asla sindirilmedi ve sindirilmeyecek. Bugün bu yöntemin aslında halklar arasında da büyük felaketlere yol açacağını biliyoruz. Biz burada halklarımızın Türküyle, Kürdüyle demokratik geleceği için mücadele ediyoruz. Bizim amacımız gerçekten demokratik bir Türkiye, herkesin özgür, eşit olduğu bir Türkiye'dir. Ama bugünkü anlayış, bugünkü yönetim tekçi, milliyetçi, ırkçı bir anlayışla bütün muhalefeti susturmaya çalışıyorlar. Şunu da ifade etmek istiyorum. Evet, biz her zaman Kürtler hedef alındı. on iki Eylül'de de, doksan üçlerde de, doksan dörtlerde de. Ama bugün ben muhalefetim, ben bu sisteme, bu yönetim anlayışına razı değilim diye herkese bir yönelme var. İşte Cumhuriyet Gazetesi'ne yönelmeler, aydınlara yönelmeler. Yani birçok yönüyle aslında Türkiye'de tek sesli bir Türkiye yaratmak için bir çaba var. E bunun sonucu aslında hepimizi felakete götürecek bir sonuçtur. Bunun sonucunda kimse başarılı olamaz. Çünkü biz Orta Doğu'da birçok diktatörleri, benim yaşım işte yetmiş beşe geldi, birçok diktatörleri biliyorum. Ne Esadlar kaldı, ne Saddam Hüseyinler kaldı, ne Kaddafiler kaldı, ne Mübarekler kaldı. Bu yöntemlerin de e, aslında kendi sorunu hazırlamaya yönelik bir anlayış olduğunu da ifade etmek istiyorum. Ben Mardin'de gerçekten bugün işçimizle, çalışan arkadaşlarımızla bu hukuksuz duruşa karşı bugün burada tepkisini gösteren ve bu konuda e, Her yönüyle kendi belediyesini, halkın iradesiyle seçilmiş belediyesini destekleyen bir durumun ortaya çıkmasından dolayı çok mutluyum. Evet, mücadelemizi sürdüreceğiz. Asla ve asla yılmayacağız. Herkese başarılar diliyorum. Sizleri de kutluyorum.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Onlar çıkamadı.